Evet, saat dokuzda galiba Barış hocamızla Eyüp hocamız canlı yayın açacaklarmış. Canlı yayın öncesi şöyle bir tatlı niyetine güzel bir soruyu sizin için hazırladım. İnşallah hak ettiğimiz değerleri bir gün görürüz. Yani bir gün kıymetimizi anlarlar diye başlayalım soruya. Aşağıda verilen özel bir tablette bir grafik çizim programıyla çizilen grafiğinin bir kısmı üzerine yapıştırılan not nedeniyle görünmemektedir. Buraya bu not kağıdını yapıştırmış. Fonksiyonumuzun şu beşten itibaren tam kısmını göremiyoruz. K pozitif bir reel sayı olmak üzere. Tamam. Y eşittir fx fonksiyonu reel sayılarda aslında sürekli bir fonksiyonmuş. Fakat bu sürekliliği K'dan çıkarttığım vakit sağlıyor. Yani reel sayılardan K'yı çıkarttığım vakit, bu pozitif K sayısını çıkarttığım vakit bu adam sürekli oluyormuş. Bu da herhalde not kağıdının arkasındaki bir sayı. Çünkü gördüğünüz üzere fonksiyonun burada ben sürekli olduğunu görüyorum. Hiçbir kesinti yok. Şöyle bir boşluk da yok. E, tamam. O zaman bu kağıdın arkasında, bu kağıdın arkasında K sayısı var. Böyle pozitif bir sayı. Peki dostlarım, diyelim ki bu K sayısı sekiz olsun. Sonuç olarak f sekiz benim süreksiz noktam. Ha, şimdi bu bir, iki ve üç maddelerine bakacağım. Hangilerinin kesinlikle sürekli olduğuna e, delil arıyorum. O halde bu fonksiyonlarda sekiz sağlayanlar kesinlikle olmaz. Hangisi sekizi sağlar? Ya şu ilk fonksiyonda, şu ilk fonksiyonda x'in yerine üç yazdığın zaman burası f sekize dönüşüyor. İyi de f sekiz süreksizdi. Bunu sen ötelemişsin beş birim sola. Dikkat edin. Fonksiyon içine artı beş yazmış. Sol tarafa doğru ötelemiş. Ama bu kesinlikle süreklidir diyebilir miyiz? Ben şu an bir tane süreksiz nokta seçtim. Aha da üç koyduğumda f sekizde süreksiz olduğunu gördüm. O zaman bu noktayı patlatabildim. Rahatlıkla söyleyebiliyorum. Kesinlikle değil. Peki bu ikinci maddedeki fonksiyona şöyle bir dikkatle bakarsak, büyütüyorum oraya doğru. Ha, mutlak değeri dışarıdan eksiyle çarpmış. Dostlarım bunun manası nedir? Mutlak değerin içine siz ne yazarsanız yazın bu adam pozitif olarak çıkacak. Evet. Mesela beş yazın. beş diye çıktı ama önündeki eksiden dolayı f eksi beşe dönüştü. Peki bir de eksili sayı verin. Örneğin eksi bir verin. Eksi bir verin, hiç değişen bir şey olmayacak ki. Yine eksi bir olacak. Çünkü eksi bir verdiğinizde burası yine e, artı bire dönüşecektir. Önündeki eksiği aldı, yine eksi bir oldu. Ne demek istiyorsun hocam? Yani bu ikinci maddedeki fonksiyonda ben x'in yerine ne yazarsam yazayım bu eleman hep Negatif değerler alıyor. Yani negatif tarafta olduğu için, şu tarafta olduğu için bizim bu şahsiyetimiz her daim süreklidir diyebiliriz. Çünkü K pozitif sayısı bu taraflara düşmez. O ta burada. Onunla alakası yok yani. Anyadan Ganyo'ya hiç alakası yok değil mi arkadaşlarım? Üçüncü maddeye geçecek olursak. Şunu anladığınızı sayıyorum. O halde şunu böyle mor bir renge alayım. Mor rengi çok severim bu arada. Yani ne bileyim çok asaletli bir renk. Bizim lavabonun musluğunun rengi de mor mesela, çok hoş. Neyse, bu detaydan sonra devam. Üçüncü madde bir bölü bir artı x kare fonksiyonlarından. Ha, arkadaşım bir bölü bir artı x kare aslında benim kanala ilk yüklediğim video. Gerçi ondan bir sonraki videoda bizim yazdığımız sorudaki verdiğim bir tüyodan kapacaksın bir şeyler. Bak bu bir basit kesir aslında. Tamam, basit kesir de diyemezsin tam olarak. Çünkü x'e sıfır verdiğinde bir bölü bir oluyor. Yani f bir de sağlıyor. Fakat bir noktası zaten sürekli. Gördüğünüz üzere bir noktasında ben görebiliyorum. E iki var hocam. üç ver. Eksi ver yani. Hiç fark etmez. Bu fonksiyonun burası daima pozitif çıkacak. Ama nasıl pozitif çıkacak? Kesinlikle ve kesinlikle sıfır ile bir arasında olacak veyahut bire de dahil olabilir. Ya bak dene ya, dene dene lütfen. bir koy bir bölü iki oldu. iki koy bir bölü beş oldu. Bu adam sürekli kesirli bir şey çıkıyor. Demek ki sıfır ile bir arasında, ya bire de dahil olabiliyor ama zaten birde de sürekli. E sıfır ile bir arası da gördüğün üzere burada sürekli, hiçbir sıkıntı yok. O halde bu fonksiyon da her daim süreklidir diyebilirim. Güzel bir soruydu bence. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Dostlarım az kaldı. Çok az kaldı. Birazcık daha sabredelim. Birazcık daha dayanalım. Bol bol dua edelim. Yani emeğimizin karşılığını illaki alacağız. Belki bir hafta sonra alamayacağız. Ama illaki bir gün alacağız. Bunu unutmayın. Kimsenin yaptığı boşa çıkmaz. Ve e, bu kanalı da tavsiye ederseniz gerçekten çok minnettar olurum. Yani bu kanalın büyümesini gerçekten e, böyle sizin de yürekten istediğinize inanıyorum. E, çünkü gayret veriyoruz, emek veriyoruz. Ya insanlara hizmet ediyoruz, yardım ediyoruz. Ülkemizin, vatanımızın gelişmesi için, yeni neslin gelişmesi için. Biz yeni nesiliz aslında. Ama yeni nesli kurtaracak olan da yeni nesildir. Eski nesil birazcık daha böyle ayak uyduramadığı için, teknolojiye falan da ayak uyduramadığı için bizim neslin kafasını tam anlayamıyor. Ama bizim neslin kafasını anlayacak olan nesil de biziz. Bunu söyleyeyim. O TikTok çekenlerden <laughs> falan hiç haz etmiyorum. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Evet, kafiyelerle videoyu kapatıyorum.